Hiç aklımıza gelmiyor ama mesela ben hiç sevmem floresan ışığını. Oldum olası sevmemişimdir. Sonradan duydum ki floresan ışığı migreni tetikleyebiliyormuş. Şimdi evdeki sağlık deyince aydınlatma da işin içine giriyor mu?
Giriyor tabii, sağlıklı en iyi aydınlatma gene gün ışığı diyelim tabii ki de. Mutlaka bulunduğumuz ortamda dışa açılan bir pencere, bir gün ışığına ulaşma olması lazım sağlıklı ev ortamı dediğimiz zaman. Ama tabii ki ışık da kullanacağız gecede. Floresan da uzun süre tabii önerildi. Gene tamamen vazgeçmeyeceğiz. Çünkü daha ekonomik. Gözü çok fazla yormuyor çoğu kişi için. Ama bazı kişilerde migrene yol açabiliyor. Onun içindeki arklarda olan tetiklenme nedeniyle, kullanılan cıva nedeniyle.
Benim migrenim yok ama mesela ben floresanda kitap okuyunca çok yoruluyorum.
Evet. Evet.
Çünkü o sürekli o hissetmesem de o yanıp sönme hikayesi gerçekten insanın gözünü çok yoruyor.
O bir çakma olayı var. Evet. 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 Evet, evet.
Onların için gün ışığı olanları var.
En doğal olanı gün ışığı.
Evet.
Floresanda biraz renkler de değişebilir. Öyle bir yorgunluk da olabilir. Kişiyi çok rahatsız etmiyorsa ekonomik olduğu nedeniyle, olması nedeniyle kullanılabilir ama hassas kişilerde dediğiniz gibi o çakma ve yorgunluk olayı ve buna bağlı migren olayı olabiliyor. O zaman kullanmayın.